Tolga abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, abi tabii ki de e, bugün artık fragman izliyoruz. Buna ihtiyacımız olduğunu ve senin de bu konuda abi biliyoruz.
Evet, çok heyecanlıyım.
Şimdi hiç vurmayalım yani. İyiyiz abi, iyisin yani. Senin değerli söylediğin şeylerin hepsi değerli ve ben merakla bu fragmanı izlemeyi, Ali Can da sağ olsun çok ısrar etti biliyorsun bu konuyla ilgili.
Nasıl olacak? Şimdi buradan ses çıkacak, biz zaman zaman durduracak mıyız? Ne yapacağız?
Evet abi, zaman zaman durdurabiliriz.
Abi seni küçülttük, ekranın altına alıyoruz. Ekranda fragmanımız olacak. Sen fragmanı izlerken reaksiyonunu canlı olarak paylaşmış olacağız.
Evet.
Ha, peki konuşacak mıyız fragmanı durdurup durdurup?
Durdurup konuşabiliriz abi. On numara olur.
Öyle mi?
Evet abi. Süreye göre de bir ya da iki fragman, belki üç fragman yaptığımız olabilir yani.
Başlıyorum.
Evet, olabilir. Önce bunu bir yapalım.
Bugün o zaman şöyle hemen giriyoruz fragmana.
Hadi.
Zootropolis fragmanı az önce yayınlandı ve biz sizler için kamera karşısındayız. Tolga abi sendeyiz.
Başlatıyorum.
Hobbs ve Wild şüpheliyi takipte.
Geri basın çaylaklar. Biz hallettik. Döşe dikenleri.
Döşe dikenleri. Havuçuk dur. Affedersiniz, bir daha oynatır mısınız ne olur? Gözlüğümü takmamışım.
Abi mükemmel.
Abi yani inanılmaz iyi ya.
Bak ya, Cem Yılmaz'ın enerjisi var ya.
Yani tonlaması o müthişti.
Yani bir daha oynatır mısınız? Gözlüğümü takmamışım, taktığı gözlük harika. <laughs>
Harikaydı.
Başarısız olursanız sizi ayırmaktan başka seçeneğim kalmaz.
A zoo.
Hiçbir yılan uzun zamandır Zootropolis'e ayak basmadı. Bu bir yılan!
Kanun namına dur! Yeni bir dava çözeceğiz ve dünyanın en iyi ortakları olacağız.
Evet. Bir sürüngenle konuşmak istiyorsanız tam yerine geldiniz.
Disney'den.
Zootropolis kuruldu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu dünyaya bakar mısınız? Ya hakikaten harika. Yani çizimler filan hala hani inşallah A I ile bunu bozmazlar, yemin ederim.
Abi evet, o beni bir korkutuyor. Shrek'ten hatta örnek verebilirim. Çok ürküttü beni Shrek'in, hatırlıyorsan o şeyi.
Ya evet ama bilmiyorum yani bir, şimdi fragman çıkmadan konuşmayalım bence.
İlk şeyi.
O bir
Abi peki e,
Evet.
sızmış olan
Hayır,
kaç sene
görüntü.
hayır, aynı yerden korkuyorum, o anlamda söylüyorum.
Zootropolis kaç sene oldu ilk filmden?
Vallahi iki bin on dokuz muydu, iki bin yirmi miydi ya?
O kaç sene oldu?
Hemen bakalım.
Pandemi, pandemi öncesi diye hatırlıyorum.
iki bin on altı. Wow.
iki bin on altı. Wow, bayağı olmuş abi. Yalnız benim bir eleştirim var fragmana.
Çok uzun zaman.
Nedir hocam?
Arabayı şimşek kullanmalıydı. Ben bu arada çok bozuldum araba.
Bence, bence var devamında.
Var mıdır diyorsun?
Bana kalırsa var. Mutlaka vardır. Filmin en güzel karakterlerinden.
Alican.
Yalnız bak şu durdurduğum sahneye bakar mısınız?
Ha.
Yani gerçekten inanılmaz bir sahne ve hafif böyle anime havası da var.
Abi evet, inanılmaz.
Ee, yeşillikler falan, arkadaki alan bana
Ya Disney bu işi yapıyor abi.
al, duvara as.
Kurulduğunda tüm mahalle şehrin geri kalanından koptu. Gömlek giyip pantolon giymeden dolaşabileceğiniz tek yer burası. Merhaba Johnny.
Bir dakika, gömlek giymeden pant ne?
Gömlek giyip pantolon giymeden dolaşabileceğiniz tek yer burası diyor abi.
<laughs>
Biraz illegal.
Zootropolis'te gizli bir sürüngen nüfusu da mevcut.
Şey abi, yeraltı dünyası oldu.
Yeraltı dünyası değil mi? Aynen.
Eyvah, kertenkele var.
Kesti.
Sende kalsın.
Kasım'da.
Her neye bulaştıysa planlarıyla çakışıyorsa öldün demektir.
O tilkinin ve tavşanın hakkından gelin.
Hadi. Aa, kulaklarımı çekme, kulaklarımı çekme. Geri gel.
Çok iyi.
Zootropolis tarihindeki
kötü olan biz değiliz. Her şeyi düzeltmek için tek şansımız bu.
Kimse bize inanmaz.
En çılgın sır.
Yılana yardım ediyorlar.
Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için yemin ettik. Ve masum yılan yardımımızı istiyor.
Hadi gidelim. Johnny! Hadi gidelim. <laughs> Flash flash yüz metrede yavaş. Şehre gitmeliyiz. Kuralları boş ver.
Neden? Olmasın.
Zootropolis iki.
Harika.
yirmi sekiz Kasım'da sinemalarda.
Bak ne yapıyoruz biliyor musun?
yirmi sekizine gidiyoruz.
Hayır, gidiyoruz. Burada Cem Yılmaz'ın sesi var ya bak.
Evet abi.
Şurada hemen buluyorum. Hadi gidiyoruz diyor. Şurada geliyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. yirmi sekiz Kasım'da gidiyoruz.
Harika abi.
Var mısınız? Oğuz, Ali Cango.
Abi, tabii ki de her zaman varız ama yine sponsor sponsor ediyor değil mi? Ben onu
Evet, yirmi sekiz Cuma değil mi?
Evet, yani
ama cumartesi pazar da abi çok çoluk çocuk olacak.
Abi film zaten.
Bence cuma günü okullar açıkken gidelim. Cumartesi pazar çok çocuk çocuk olur. Onların yani konsantrasyonu bozulur.
<laughs> Abi peki e, biraz da yetişkin tadı da var Zootropolis'te zaten. Benim
ya zaten eğer e, ama ben Cem Yılmaz sesi dinlemek istiyorum. E, sen ben pardon şey diyeceksin zannettim ben. Yetişkin tadı var. Orijinale mi gidelim diyecektin ama yok.
Ha yok hayır.
Yanlış ben algıladım.
Abi ben şöyle bir önerim var, sen de lütfen şey yap. Animasyon filmine dublajsız gidilmez abi bizim ülkede ya.
Değişir ya.
değişir, değişir.
Ha, çok iyi yapıyorlar abi ya.
Bence de çok iyi yapıyorlar.
ben Kötüsünü çok net, az çok az
ama zaten burada Cem Yılmaz söz konusu.
O zaten bambaşka.
O yüzden dublaj gidilir, başka şey gidilmez.
<laughs> Aynen öyle. O zaman e, hep birlikte...
Bu arada Inside Out ikide de Gupse Özay vardı. Vallahi onu öyle seyrettik. Gene harikaydı. Zaten Inside Out'a bayılıyorum.
Inside Out iki müthişti. Evet.
Seriye.
Abi peki bir şey soracağım. Çok affedersin. Bu e, Zootropolis ilk filmden ne kadar yapmıştı izlenme?
üç yüz elli bin mi ne yapmıştı? Öyle bir şey yaptı diye hatırlıyorum.
üç yüz elli bin.
üç yüz elli bin seyirci, evet.
üç yüz elli şu anki şartlarda biraz az değil mi?
Abi geçer ya.
Geçer. Bak söylüyorum, iddia ediyorum. Yarım milyon seyirci en az.
En az yarım milyon.
Aha abi bir şey. beş yüz bin diyor. Evet ben de yarım milyon değil mi? Ben daha Pırıl'a gitmedim kusura bakmayın. beş yüz bin.
Tamam, anlaştık. beş yüz bin. Bakalım tutacak mı?
<laughs> İnşallah tutar abi. İnşallah daha fazla yapar abi.
Devam ediyorum.
Daha fazla yapar.
Tabii canım. Yani ben en az diyorum zaten.
Evet harika.
Az limit olarak dedim. Hani hep konuşuyoruz zaten animasyon ve çocuk filmine bir ilgi daha fazla.
Evet.
Dolayısıyla e, yani gider ya herkes bu filme.
Gider abi. Yani dediğim çünkü hani çocuklar ister ondan bahsedeyim.
Gider.
Yetişkinler de fragmana bakıp aa gidilir ya denir yani.
Bir de bak yirmi sekiz Kasım'da giriyor. Başka bak şeyler, notlar söyleyeceğim şimdi sana. Birincisi ara tatil bittikten sonraki ilk hafta sonu oluyor.
Hmm. Bu iyi bir şey değil mi?
E, dolayısıyla nasıl?
İyi bir şey mi bu?
Şöyle ki iyi bir şey, en azından sınav haftası olmayacağını biliyoruz okullarda. Saat üçten sonra çocuklar okuldan aldıktan sonra gidebilirler. Hafta sonu zaten ben ilk hafta sonu full çekeceğine eminim filmin.
Belki okulun ilk gezisi olur sinemaya.
<laughs> Eskiden şeyler vardı.
Çocuklar alır giderler. Hala yapmıyorlar mı?
Çok pahalı belki yapmıyorlar.
Çok üzülürüm eğer hala yapmıyorlarsa.
Daha çok yerli film seçiyorlar diye biliyorum ben Alican bu.
Mantıklı karar, çok mutlu olurum buna.
Ben şeye gitmiştim abi yukarı bak. Okulla gitmiştim.
Ya çok tatlı filmdi o da.
Öğretmenim götürmüştü.
Benim okulda gittiğim arı var.
Çok
Onun, onun
Arı hangisi?
Arı.
Arı.
Abi arıyı biliyorsun, hatırlarsın
arı,
Değil.
arı film.
arımaya.
Hayır, düz arı ya.
Düz arı.
Vardı ya,
Düz arı
Arı.
insanla
hiç izlemedim abi.
Benim bildiğim tek bir arı var.
konuşabiliyordu.
Cem Yılmaz'dan konuşunca arı vız vız vız. <laughs>
<laughs>
Ya şey vardı ya işte. E, ya var.
Düz Arı diye film yok abi.
Arı filmi.
Var var. Arı filmi var.
Arı filmi işte ya.
Var var. Doğru söylüyor.
Arı filmi adı. Arı değil.
Arı filmi mi diyor?
Arı filmi.
Abi adı Arı filmi değil mi?
İngiltere sence yabancısı bunun B-movie ismi.
Arı filmi.
Gerçi B-movie olabilir ya.
B, evet. B movie.
Hadi ya.
<laughs>
Adı Arı filmi abi, teşekkür ederim.
<laughs>
Arı filmini herkes biliyor tabii ki ya.
Ha sonunda filmi demedim diye sen tiyatro oyunu zannettim bunu.
Hayır baba, Düz Arı diye bir film yok abi. Düz Arı diye bir.
<laughs> Ya abi.
ee,
Oynamıyorum. Hadi bitirebilir miyiz artık? <laughs>
bence belki Zootropolis'te de vardır arılar.
<laughs> İstersen ona gidelim.
<laughs>
İlla derin arıysa. Abi o zaman hadi gidelim diyorum.
Hadi gidelim.
Ve üç, iki, bir, sinema, sinemada izlenir.
Sinemada izlenir.
Teşekkür ediyorum.